Evet. Şimdi geldik arkadaşlar e, diğer mekanizmanın talep e, edilen miktarı nasıl etkilediğini anlamaya. Çok uzun sürmeyecek bu. Hani biraz yorulduk ama bitmek üzere. Merak etmeyin. E, şimdi şöyle düşünelim. Ben size bir soru sorayım önce. O sorunun üzerinden yürüyelim. Olaya nasıl bakacağımızı anlayalım. Az önce dedik ki talep edilen miktar diğer faktörler sabitken talep edilen, pardon fiyat azaldığında talep edilen miktar artar. Fiyat arttığında da talep edilen miktar azalır demiştik. Buna da talep kanunu de, demiştik değil mi? Yani fiyat azaldığında talep edilen miktar artıyor diyor talep kanunu. Ancak reel hayatta görüyoruz ki arkadaşlar bir ürüne olan talep arttığında o ürünün fiyatı da artıyor. Değil mi? Artıyor mu? Senin arabanı, satışa çıkardığın arabanı misal on kişi bugün akşama kadar arasa sen ne yaparsın? Ulan herhalde e, çok talep var, ben arabanın fiyatını biraz daha arttırayım demez misin?
Dersiniz hocam.
Deriz değil mi?
Denir.
Şimdi talep kanunu diyor ki fiyat düşerse talep artar diyor. E ama realitede bakıyoruz ki talep artarsa fiyat artar. E ne oluyor şimdi, bir döngüye mi giriyoruz? Yani fiyat düştü, talep arttı, talep arttı, fiyat arttı, fiyat arttı, talep düştü, talep düştü, fiyat düştü. Böyle saçma sapan bir döngüye mi giriyoruz reel hayatta? Ne oluyor yani? Bu birbirine çelişki mi bu iki ifade? Yani talep kanunu bana diyor ki fiyat düşerse talep artar diyor. E ben realitede ise görüyorum ki fiyat e, e, fiyat diyor. Talep artarsa fiyat artar görüyorum. Doğru mu? Beynimizi farklı düşüncelere açalım gençler. Hani direkt böyle e, bodozlama sadece öğretilen üzerinden düşünmeyelim. Hani eleştirel düşünelim diyorum ya size her zaman. Geçen hafta da dedim arkadaşlar, benim sattığım hikayeye böyle gül gibi inandınız dedim. Hiç eleştirel düşünmüyoruz. Şimdi birinizin kalkıp bunu demesi lazımdı bana esasında. Hocam fiyat düştüğünde talebin arttığını söylüyorsun da biz talep arttığında fiyatın arttığını görüyoruz piyasada. Bu ne olacak demediniz. Dediniz mi? Demediniz. Peki bu bir anormal bir durum mu? Ekonomistlerin buna bir açıklama getirmesi gerekiyor mu? Veya ne bileyim bir yerlerde bir çelişki var mı? Varsa var.
Var.
İlahi su var dedi. Nasıl bir çelişki var? Hadi bakalım.
Hocam mesela şöyle bir şey. Eee, karantina döneminde mesela her bazı markalar fırsatçılık yaptı mesela. Daha çok alınan markalar fiyatlarını daha çok arttırdı.
Hı hı.
Mesela eee, Bu biraz da rekabetle de alakalı sanırım.
Hı hı.
Örneğin e, güzel bir kaliteli bir marka diyelim ki beş liradan satıyorsa eğer mesela karantina döneminde on liraya satıyor ya da işte ne bileyim kendine göre diğer rekabet ettiği fiyatlara göre, markalara göre nasıl olsa kendi alıcısı olduğu için
Hı hı. Hı
kendine göre fiyat belirliyor.
hı.
Zaten ihtiyacı var bu adamın diyor.
Tamam. Tamam tamam bu konuda hemfikiriz zaten. Ben de onu diyorum İlaysu. Talep arttığında reel hayatta fiyatın arttığını da görüyoruz diyorum. Bu bir gerçeklik. Görüyoruz. Ama e, talep kanunu da fiyat düşerse talep artar diyor. Şimdi realitede ise talep artınca fiyatın arttığını görüyoruz, değil mi? E şimdi bu bir çelişki mi diyorum ben de size.
Evet.
Burada ne oluyor, ne bitiyor, ne ayak yani bu iş diyor.
Hocam diğer faktörleri göz önünde bulundurmuyor talep kanununda.
Düşünelim. Yani e, sen diyorsun ki talep kanununda diğer faktörleri sabit tutmuştuk. Tutmamış olsaydık fiyat arttığında talep düşmeyebilirdi. Fiyat arttığında talep artabilirdi diyorsun. Az önce konuşmuştuk bunları. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Fiyat artınca talep artabilirdi. Bu aynı zamanda talep artınca fiyatın artması anlamına geliyor mu peki?
Yani diğer faktörleri göz önünde aldığımızda talep arttığında da fiyat artabilir yani. Yani kolay, mesela şu dönemde kolonya sektörü talep arttığı için kolonya e, fiyatı da art.
Anladım. Anladım. E, biraz yaklaştın diyebilirim tabii Erdem. E, ama tam olarak resmi kafamızda oluşturamadık. Şimdi ben şöyle anlatayım. Daha fazla yormayayım sizi. E, talep kanunu diyor ki diğer faktörler sabitken fiyat düştüğünde talep edilen miktar artar diyor. Ama realitede biz görüyoruz ki talep edilen miktar arttığında fiyatın arttığını, talep edilen miktar düştüğünde ise fiyatın düştüğünü görüyoruz. Değil mi? Normal hayatımızda böyle değil mi? Talebi artan bir ürünün fiyatı artıyor, talebi düşen bir ürünün fiyatı da düşüyor. Bu ikisi birbirine çelişki mi peki arkadaşlar? Aslında çelişki değil. İkisi de hayatın bir gerçekliği. Talep kanunu da doğru. Bu anlattığım e, olay da doğru. Ancak bu ikisi iki farklı mekanizma. İşte bizim kefemizdeki dediğimiz mekanizma bu mekanizmalar, tamam mı? Burada fiyat e, talep arasındaki ilişki fiyattan başlayıp, tamam mı? Fiyatta bir değişiklik olduğunda diğer faktörler sabitken talep edilen miktar fiyatın artışı sonrasında veya e, azalışı demiştik az önce. Fiyatın azalışı sonrasında talep edilen miktar artıyor. Tamam mı? Ancak buradaki mekanizmada ise diğer faktörlerden birisi değiştiğinde, tamam mı? Yani atıyorum kişinin geliri değişti, beklentileri değişti, ikame malların fiyatı, tamamlayıcı malların fiyatı herhangi biri değişti ya da birden fazlası değişti, tamam mı? Bunlarda bir değişiklik olduğunda Talep artıyor ya da azalıyor direkt olarak, tamam mı? Yani mesela gelirimiz arttığında talebimizi arttırırız dedik geçen hafta bazı mallar için. Hangi mallarda onlar hatırlıyor musunuz? Gelirimizi arttırdığımızda e, talep ettiğimiz miktarı he?
Tamam.
Normal mallar değil miydi hocam?
Tamam.
No-
Tamamlayıcı mallar değil. Normal mallar dedik.
Normal mallar.
Alperen'in dediği gibi teşekkür ediyorum. Normal mallar demiştik arkadaşlar. Yani normal mallar neydi? Gelirimiz arttığında talebini arttırdığımız mallardı. Şimdi gelirimiz arttığında talebini arttırıyorsak o malın fiyatı değişmese bile talebini arttırıyorsak ona normal mal demiştik. Fiyatı değişmediği halde. Şimdi bu mekanizmada olaylar nasıl işliyor? Bu mekanizmadaki bir faktör değişiyor. O faktör talebi olumlu ya da olumsuz etkiliyor. Tamam mı? Eğer olumlu etkilerse talebi arttırıyor. Olumsuz etkilerse talebi düşürüyor. Olumlu etkilediğinde talep artışının arkasından, yani burada gelir değişti, normal mal diyelim. Gelirimiz arttı. Gelirimiz arttığı için talep edilen miktar arttı. Talep edilen miktar arttığı için üçüncü aşamada fiyat da arttı. Anlatabildim mi? Bu mekanizmada sebep-sonuç ilişkisi fiyattan başlıyor. Bu mekanizmada sebep-sonuç ilişkisi e, diğer faktörlerden başlıyor. Yani burada eğer ki ürünün öncelikle fiyatı değişirse ve fiyat e, sebep olursa buradaki olayın olayların gerçekleşmesine, fiyat artışı sonrasında talep edilen miktarın düşmesini bekleriz. Diğer faktörler sabitken. Burada ise gelir artışından sonra talep edilen miktarı arttırıyoruz önce. Sebep gelirden geliyor. Gördüğünüz gibi ilk mekanizmayı çalıştıran olay gelir artışı. Tamam mı? Fiyat değil yani. Gelir artışı olduktan sonra talep edilen miktar artıyor. Talep edilen miktar arttıktan sonra fiyat artıyor. Şimdi bu nasıl oluyor onu görelim. Mekanik olarak grafiğimizde görelim. Şu grafiği görebiliyorsunuz değil mi? Şu e, kenardaki. Görüyor musunuz?
Evet hocam.
Evet hocam.
Tamam. Şimdi biz varsayalım ki şuradaki siyah olan talep eğrisi üzerindeyiz başlangıçta. Tamam mı? Talep kanunu diyor ki eğer ki sen başlangıçta P bir fiyatındayken Q bir kadar e, talep ediliyordu ise misal P bire Q bir, tamam mı? E, sen fiyatı P ikiye çıkarırsan eğer diyor, talep edilen miktar şu P ikinin talep eğrisini kestiği noktada şurada kalacaktır diyor. Şuraya Q üç diyelim mesela. Eğer fiyatı P ikiye çıkarırsan diğer faktörler sabitken senin talep edilen miktarın Q üçte kalacaktır. Şurada. Kursörü görüyorsunuz değil mi? Görüyor musunuz?
Evet.
Evet hocam.
Güzel. Bu talep kanunu. Ama burada mekanizma fiyattan başlıyor. Fiyat değişiyor, arkasından talep edilen miktar değişiyor. Diğerinde ise önce talep edilen miktar değişiyor, sonra fiyat değişiyor. Tamam mı? Roller ters dönüyor. Nasıl oluyor diğerinde? Bu mekanizmadaki, bu kefedeki, kefedeki diğer tüm faktörlerden herhangi birisi ya da birkaçı değişirse, buna mesela gelir verebiliriz dedik. Tamam mı? Gelir örneğini verebiliriz dedik. Gelirimiz artarsa ve bu talebi olumlu yönde etkilerse bizim talep eğrimiz, şuradaki talep eğrimiz sağa doğru kayacak arkadaşlar. Tamam mı? Neden kaydığını da birazdan açıklayacağım ama şimdilik kaydığını anlayalım. Sağa doğru kayacak ve paralel kayacak. Paralel olmak zorunda. Başka şekilde kaymaz. Tamam mı? Sağa doğru kaydığında gördüğünüz gibi aynı fiyat seviyesinde kalırsak eğer daha fazla talep edebilir hale geliyoruz. Tamam mı? Sağa doğru kaydığında piyasa mekanizması aracılığıyla, henüz arzı görmediğimiz için bunu anlamanız biraz zor olabilir ama piyasa mekanizması aracılığıyla diyelim. Sağa doğru bu kayıştan sonra eğer ki piyasa denge fiyatı burada oluşuyorsa hem talep edilen miktarın Q ikiye kadar arttığını hem de fiyatın P ikiye kadar arttığını görebiliyoruz. Buradaki mekanizmada olan olay şu. Gelir artışından sonra talep edilen miktar artıyor. Talep edilen miktar artınca piyasada yeterince e, ürün olmamasından ötürü misal, mesela başka sebeplerden de olabilir ama mesela yeterince ürün olmamasından ötürü o ürünün fiyatı yavaş yavaş artmaya başlıyor. Yani olayı tetikleyen şey burada gelir. Öncekinde ise e, talep kanununda ise olayı tetikleyen faktör fiyatın kendisiydi. Tamam mı? Şimdi nasıl bir şey, nasıl bir mekanizma bu? Bir örnek verelim. Varsayalım ki Canan Karatay hocamız yine bir sabah kalktı, dedi ki arkadaşlar yumurta e, koronavirüse şöyle faydalı böyle faydalı dedi. Varsayalım ki. Koronavirüs döneminden önce yumurtanın fiyatı P birdeydi diyelim ve Q bir kadar tüketiliyordu diyelim. Tamam mı? Koronavirüsten sonra, yani pardon, e, Canan Hoca'nın açıklamasından sonra yumurtanın fiyatı değişmese bile, tamam mı? P birde kalsa bile artık herkes daha fazla yumurta yemek istemeyecek mi?
İsteyecek hocam.
İsteyecek hocam.
Değil mi? İyi reklam dedik ve ürün hakkında yapılan iyi reklam talebi olumlu yönde etkiler dedik. Bu kefede bir değişken. Canan Hoca'nın yapmış olduğu e, bu demeç iyi bir reklama girebilir. Değil mi? İyi, iyi bir reklam olarak değerlendirilebilir. İşte bu kefedeki iyi reklam faktörünün değişmesi sonucunda fiyat değişmese bile, P birde sabit kalsa bile artık tüketecek olduğumuz e, yumurta miktarı Q birden fazla olacak.
Q birden fazla nerede olabilir mesela? Şöyle P birin çizgisini uzattığımızı düşünelim. Şu uzantının üzerinde herhangi bir yerde olabilir. Şurada olabilir, şurada olabilir, şurada olabilir, şurada olabilir, şurada olabilir, şurada olabilir, şurada olabilir. Ne kadar tüketeceğimizi bilmiyoruz. Tamam mı? Ama P birin uzantısında Q birin sağ tarafında bir yerde olacak. Bu çizginin üzerinde bir yerde. Tamam mı? Varsayalım ki tam olarak şurada olsun. Tamam mı? Bu e, fiyatı değişmese bile yumurtadan artık iyi reklam sonucunda tüketmek istediğimiz miktar şuraya kadar çıkmış olsun. Şöyle şu miktarı tüketiyoruz. Tamam mı? Şu noktadayız. E şimdi fiyat P iki olmuş olsaydı ne olacaktı? Önceden bu kadar tüketiyorduk. Canan Hoca'nın demecinden önce. Şimdi Canan Hoca'nın demeciyle birlikte buradan daha fazla tüketiyor olacağız. Yani şuraya kadar geldik diyelim şu noktada. Her bir fiyat seviyesinde alabileceğimiz yumurta miktarı otomatik olarak artmayacak mı? Artacak. Yani sen Canan Hoca'nın demecinden önce fiyat iki lirayken, yumurtanın tanesi bir lirayken pardon, günde on tane yumurta yiyorduysan, fiyat iki lirayken bunu beşe düşürdüysen, fiyat üç lirayken ikiye düşürdüysen, misal, tamam mı? Canan Hoca'nın demecinden sonra yumurtanın fiyatı bir lirayken bu sefer on değil on beş harcayacaksın. Yumurtanın fiyatı iki olsaydı beş değil sekiz harcayacaksın demeçten sonra. Yumurtanın fiyatı üç olsaydı iki değil dört harcayacaksın mesela. Yani her bir fiyat seviyesinde harcamak isteyeceğin yumurta miktarı bu demeçten sonra artmış olacak. Arttığı için yeni fiyat ve miktar noktalarının kombinasyonlarını bulmak istersek eğer o noktalar şurada tıkır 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 burada milyon tane nokta çizdiğimizi düşünelim. O noktaların hepsi burada eski talep eğrisinin sağında bir yerde olacak. Tamam mı? Bu burada çizilmiş bunda. İlla bu kadar burada olması şart değil. Belki şu kadar yakınlıkta da olabilir. Eğer olay çok fazla bir etki oluşturmadıysa kısa mesafeyle sağa doğru kayacak talep eğrimiz. Ama yok, talebi çok olumlu etkilediyse daha büyük bir sağa kayış olacak. Tamam mı? Şimdi burada da bunu sağa kayışmış gibi düşüneceğiz. Aslında farklı bir talep eğrisine geçiyoruz. Şu bizim eski talep eğrimiz, bu bizim yeni talep eğrimiz çünkü. Çünkü e, o ürün hakkında artık aynı düşünceye sahip değiliz. Aynı düşünceye sahip olsaydık, diğer her şey sabit tutuluyor olsaydı yine aynı talep eğrisi üzerinde olurduk ve talep kanunu bu sefer devrede olurdu. Fiyat artınca da talep edilen miktar düşerdi. Hani bu grafiklere dedik, diğer faktörler sabitti dedik. Bu doğru üzerinde olurdum o zaman. Ama diğer faktörlerden biri değiştiği anda artık aynı talep eğrisi üzerinde kalamam.
Fiyat demiyorum bak. Fiyat değişirse aynı talep eğrisi üzerindeyim. Ama e, diğer faktörlerden bir tanesi değiştiği anda artık aynı talep eğrisi üzerinde kalamam. Talep eğrim ya sağa kayacaktır ya da sola kayacaktır. Eğer o değişen faktör talebimi olumlu yönde etkiliyorsa sağa doğru kayacaktır. Olumsuz yönde etkiliyorsa sola doğru kayacaktır. Yani orijine doğru, sola, içe doğru kayacaktır. Olumsuz etkiliyorsa. Şimdi Gizem örneğimize geri dönecek olursak, ta çay örneğimize, çayda ne dedik? Bizim e, Gizem otuz liradan çayı satarken bu kadar satıyordu dedik. otuz beş liraya çıkarttığında çayı ise daha fazla talep ediliyor dedik ya. Şimdi o mekanizmayı burada rahatlıkla artık görebiliyoruz. Gizem'in çay örneğinde eğer ki diğer faktörler sabit kalmış olsaydı, yani insanların o değişen faktörlerinden hiçbiri değişmeseydi, şu bizim talep eğrimiz olacaktı ve fiyat P birden P ikiye çıktığında talep edilen miktar Q birden aşağıya düşecekti. Teorik olarak. Tamam mı? Ancak başka faktörler değiştiği için şuradaki noktadan şuradaki noktaya kadar olan miktar kadar bir talep artışı yaşanmış o etkiden ötürü. O faktördeki değişimden ötürü şu noktadan şu noktaya bizi getirecek kadar talep artışı yaşanmış. Normalde şuradan şuraya kadar bir düşüş yaşanacaktı. Q birden şuraya kadar düşüş yaşanacaktı. P ikiye gelseydi fiyat ve diğer faktörler sabit kalsaydı. Ama diğer faktörler sabit kalmadığı için o faktörlerin talep edilen miktarı bu kadar bir oranda arttırdığını görüyorum. Bu artışın sonucu olarak da toplam etki otuz liralık talebe karşılaştırdığımızda toplam etki Q bir ile Q bir arası, Q iki arasındaki bir artışmış gibi gözümüze göründü. Yani realitede sanki fiyat arttığında talep artmış gibi gördük. Q birden Q ikiye geçmiş gibi gördük. Ama esasında teoride bizim P ikiye çıktığında fiyatın e, miktarın da Q üçe düşmesini beklerdik. Şuradaki Q üçe. Ama Q üç ile Q iki arasındaki bu miktarı diğer faktörler ne yapmış oldu? Sisteme eklemiş oldu ve sonuç olarak Q ikide talep edilen miktar oluşmuş ve sanki talep edilen miktar artmış gibi bir görüntü olmuş oldu. Anlatabildim mi? Gördüğünüz gibi özetleyecek olursak arkadaşlar iki mekanizmayı da birinci mekanizma, birinci kefemizde fiyat değişiklikleri talep eğrisi üzerinde yürütüyor bizi. Aynı talep eğrisi üzerinde yürüyoruz. Fiyat artarsa yukarı doğru yürüyoruz. Fiyat azalırsa aşağı doğru yürüyoruz. Ama yok, diğer tüm faktörlerden herhangi birisi değişirse, eğer olumlu etkilerse talep eğrisini sağa kaydırıyoruz. Olumsuz etkilerse talep eğrisini sola, içe doğru kaydırıyoruz. Okey?
Olayın özeti bu. Yani iki saattir size anlatmak istediğim şey bu son cümleydi. Ee, umarım mantığıyla birlikte iyice anlayabilmişizdir. Bunu tek cümleyle söyleyip geçmek basit ama anlayamadıktan sonra bir anlamı yok arkadaşlar. Umarım şimdi biraz daha açıklayıcı olmuştur. Okey?